Onlar çocukları güldürmek için sahneye çıktılar ama bazıları karanlık bir sır saklıyordu. Bu gece Korku Sokağı'nda palyaço maskelerinin ardındaki dehşeti keşfedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, çoğumuz çocukken aslında palyaçoları çok seviyorduk. Bazılarımız korkuyordu ayrı ama çoğumuz seviyorduk. Bazılarımızın evinde bebek vardı, oyuncak bebek vardı, kiminde o ipli kuklalardan vardı. Çok meşhurdu ama neden büyüdükçe korkmaya başladık? Neden ürkütücü gelmeye başladı? Aslında bununla ilgili bir sürü neden var. Gelin bunlara bir göz atalım. Öncelikle abartılı maske ve makyaj belki de bizi artık hani etkilemeye başladı. Çünkü çocukken böyle renkli abartılı makyajlar, renkler çok bize hani ilginç ve eğlenceli gelirdi. Ama büyüdükçe bu maskelerin yüz ifadelerini sakladığını fark ettik. Bir de hatırlarsanız makyaj yaptıklarında o palyaço makyajında mutlaka böyle bir göz yaşı damlaları falan olurdu. O gözyaşı damlaları da aslında hani ağlıyor mu, gülüyor mu, bu belirsizlik bizi rahatsız etmeye başladı belki de. Çünkü zaten o kötü palyaçolarla birlikte, o ürkütücü palyaço figürleriyle birlikte bunu da sorgulamaya başladık. Aslında bu gülüyor mu ağlıyor mu ile ilgili bu belirsizlik Uncanny Valley etkisi diye bir şeymiş. Ona da geleceğiz birazdan. Ama mesela bir örnek vermek istiyorum. Simpsons'larda biliyorsunuzdur, bilen biliyordur daha doğrusu. Krusty diye bir palyaço var. Hani çocukları eğlendirmek için çıkıp sürekli işte espri yapan, güldüren falan ama arka plana baktığımız zaman alkolik ve depresif bir palyaço bu. Yani burada da onu aslında anlatmışlar bence. Bu örneği de vermek istedim. Bir de palyaço operasını hiç dinlediniz mi bilmiyorum ama palyaço aryası zaten insanı kendinden hani geçiren üzücü de bir eser. Bence ona bir bakın derim çünkü orada da yine palyaçonun aslında depresif tarafını bir trajediye anlatıyor. Burada da dediğimiz gibi yine komik olmayan, yine üzüntü ve trajedinin, dramın olduğu bir palyaço görüyoruz. Ve bu trajediden bir anda korkuya dönüş oluyor. Evet, başta ne dedik? Komedi, dram ve şimdi korku. Gelin bakalım bu nasıl başlamış? Yani mesela Stephen King'in işte It filmi, o filmi, Katil Palyaçolar, American Horror Story'deki işte kullanılan bazı palyaçoların korku unsuru haline getirilmesi bizi de etkiledi. Ve artık zihnimizde palyaço sadece şaka yapan komik bir tip değil, aynı zamanda saklanan bir kötülük figürü oldu. Mesela şöyle bakalım, en basitinden bakalım. Bir sirke gösteriye gittiniz ve palyaço size ne yapıyor? İşte ilk önce 20 kişi mesela atıyorum bir arabanın içinden, küçücük bir arabanın içinden çıkıyor. Sonra geliyor birbirlerini dövmeye, birbirlerini itmeye başlıyorlar. Bir tanesi yere düşünce işte bütün herkes gülmeye başlıyor. Sonra bir tane çiçek vardır mesela böyle broş gibi göğsünde asılı. Ona bir basıyor, işte karşı tarafı suyla ıslatıyor. Yani mobbing yapıyor aslında baktığınız zaman. İşte elinde koca bir plastik çekiçle karşı tarafa vuruyor. Hep böyle şiddet içeren şeyler var aslında karşı taraf. Hani güldürme amaçlı bunlar kullanılmış. O zamanlar farkında değiliz. Bize komik geliyor.
İşte renkli olması, çocukken bunları belki de tam olarak algılayamıyor olmamız ve bu sonradan farklı şekilde zaten kullanılmaya başladı. Yani hani buradaki o komik olarak gördüğümüz şeyler şiddet eğilimi miymiş aslında ve bunu sonra korku filmine uyarladılar. Çocukken tabii saftık. Daha böyle bu tarz şeyler bize eğlenceli geliyordu ama dediğim gibi büyüdükçe bu psikolojik olarak da bazı şeyleri değiştirmeye başladı. Mesela o yüzün makyajla kaplı olması, altındaki kişinin nasıl biri olduğunu hani bilmiyoruz ya, bu ürpertmeye başladı. Zaten korku filmleriyle birlikte bu maskeler, makyajlar genelde hani katillerde kullanıldı ya, hani artık psikolojisi bozuk bir seri katil ya da herhangi bir kitle katili gibi figürlerde artık kullanılmaya başladığı için biz de onu öyle görmeye başladık belki de. Çocuklarda da mesela işte dediğim gibi doğum günü, sirk, televizyon programları derken palyaçolar hep mutlu olmaya zorlayan figürler olarak da sunulmuş aslında. Yani mesela şöyle bir şey gördüm. Belki de palyaço aslında hiç komik değildi ama ebeveynler çocukları böyle gülmesi için, onu komik bulması için belki de zorladı. Gelelim yine medyanın etkisine. Stephen King'in dediğim gibi işte It filmi, Killer Klowns from Outer Space diye bir film var. Önceden bahsetmiştim, bir horror filmi. Ben seviyorum. Bence güzel filmdi. Ama genel olarak yine orada aslında yine dediğim gibi katil palyaço var. Poltergeist'taki bir sahnede kullanılmıştı. Katil şeytan figürleri olarak hep eşleşti. Ve artık bizim hafızamızda palyaço eşittir eğlence değil, tehdit olarak gelmeye başladı. Yani palyaçonun sürekli gülüyor olması ki zaten Smile filmini de biliyorsunuz. Ben çocukken de bunu hep söylüyordum. Bence çok gülmek ürkütücü bir şey. Ya bazen böyle hani gülersiniz ve duramazsınız ya. Bence bir zaman sonra o zaten ürkütücü olmaya başlar. O yüzden de biz artık hani zaten gülmeyi unutmuş insanlar olarak gülen birisini görünce bir korkuyoruz, neden gülüyor acaba diye. Gelelim katil palyaçolara, gerçek hayattaki katil palyaçolara. John Wayne Gacy en çok bilinen ve en ünlü katillerden bir tanesi. 1970'lerde Amerika'da yaşayan Gacy gündüzleri toplumda sevilen bir adammış aslında. Pogo the Clown diye, yani Pogo the Clown palyaço olarak gösteriler yapıyormuş. Ve bir sürü kişi onu çok seviyormuş, iyi bir insan olarak görüyormuş ama arka planda 33 genci öldürüp evinin altına gömmüştü bu adam. Yani ciddi bir sayı bu 33 kişiyi öldürmesi ama insanlar ona gülüyormuş, o arka planda başka şeyler çeviriyormuş. Mahkemede bile palyaço olmak bana güç veriyordu demiş. Yani bu olay aslında palyaçonun eğlenceli maskesinin altında hani gerçek bir canavar olabileceğini tüm dünyaya göstermiş yani baktığınız zaman. Ki bir sürü zaten şey var. Mesela 1990 yılında Florida'da bir olay vardı, bir cinayet olayı vardı.
Kapı çalıyor. Marlene Warren adında bir kadın evine gelen bir palyaço tarafından vurularak öldürülüyor. Ya kadın ilk önce aa palyaço deyip seviniyor, kapının önünde şaşırıyor falan ama adam onu çekip vurup öldürüyor. Ve palyaçonun elinde balonlar falan var bu arada, bir de buket çiçek de hani kapıya gelmiş. Ama sonrasında bayağı bir araştırılıyor, bulunamıyor. 27 yıl boyunca bu cinayet çözülemiyor. Ve yıllar sonra ortaya çıkıyor ki aslında Marlene'i öldüren kişi kocasının sevgilisiymiş. Sheila Keene adında bir kadınmış. Evet, gerçekten bence bu da çok kötü bir şey. Mesela hatırlarsınız 2010'lu yılların ortasında şöyle olaylar olmaya başlamıştı. Mesela Fransa'da 2014 yılında palyaço panikleri başladı. Fransa'nın bazı bölgelerinde sahte palyaçolar işte arabaları durdurup insanları soymaya kalktı. Hatta bazılarının elinde sopa veya bıçak falan vardı. Bu dalga o kadar yayıldı ki Fransız polisi palyaço kılığında giren herkese sert önlem alma hani uyarısı verdi. 2016 yılında da palyaço saldırıları devam etmeye başladı. Bazı yerlerde sadece işte korkutmakla kalmadılar. Bıçakla insanları kovalayan ve hatta hırsızlık yapan palyaçolar da hani ortaya çıktı. Polis birçok yerde gerçek bıçaklı insanları tehdit eden palyaço kılıklı kişileri yakaladı. Bazıları mağaza soymaya çalıştı ve gerçekten de ciddi şiddet olaylarına falan da dönüştü. ABD ve Avrupa'da oldu bu olay. Avustralya'da da Clown Purge diye bir hareket başladı. 2016 yılında Avustralya'da palyaço kıyafetiyle sokakta insanları korkutanlar yine ortaya çıktı. Bazıları küçük yine saldırılar düzenledi. Küçük çocukları kovaladı ve bazı dükkanlara zarar verdi. Ve yani hatta orada polisi bile uğraştıran bu dalga yüzünden palyaço kostümü satışı yasaklanmış hani Avustralya'da. O derece büyük olaylar yani. O dönemde gerçekten bu videolar viral olmuştu. İşte otoparkta kovalıyorlardı, dışarıda, sokakta ve ben açıkçası karşımda böyle bir palyaço görsem ve kovalansam ben de panik olurdum. Gelelim filmlerin etkisine, filmlerdeki palyaço etkisine. Evet, zaten artık çok da konuşmaya gerek yok. Stephen King'in Pennywise karakterini hepimiz biliyoruz. Güzel bir filmdi, ürkütücü bir filmdi, psikopat bir palyaçoydu. Aynı şekilde Art the Clown dediğimiz işte Terrifier filmindeki vahşi palyaço var. Killer Klowns from Outer Space filmi daha önceden bahsetmiştim. Uzaydan gelen hani bu katil palyaçolar vardı ya, dünyayı istila ediyorlar. Pamuk şeker kozası içinde insanları hapsediyorlar falan. Tam bir absürt aslında film. Ama orada da yine katil palyaço unsurunu görüyoruz. Hem korkutucu hem komik olduğu için hani ortada diyebiliriz onun için. Clownado diye bir film var mesela. Orada işte evet yanlış duymadınız, 2019 yapımı, izlemedim. Fragmanı izleyip zaten bana 70 tane fragmanı. Şiddetli bir fırtına ile birlikte işte seri katillerle palyaçolar geliyor. Öyle yani, öyleymiş daha doğrusu, fragmanda o şekilde gördüm ama çok kötü bir filme benziyordu. Belki siz seversiniz, hani aklınızda bulunsun Clownado. Clown in a Cornfield diye bir film çıktı en son, slasher filmi, 2025 yapımı.
Ve tabii ki yine bir slasher, yine bir katil palyaço. Bunların hepsi zaten artık hani palyaço artık sevimli bir şey değile getirdiler artık baktığınız zaman. Çocuklar da çoğunlukla korkuyor zaten, artık günümüz çocuklarının palyaçoyla pek bir işi olduğunu düşünmüyorum. Belki vardır ama birkaç tanedir, çok bizim zamanımızda olduğu gibi değildir. Her neyse, benim izlediğim bir tane film vardı. Gecenin bir vakti denk geldim. Korku Evi diye bir filmdi. Gerçekten ürkütücüydü yani. Orada da palyaço kıyafetinde insanlar çalışıyordu şeyde, korku evinde. Ama o kadar kötülerdi ki ve sonrasında zaten hani maskelerini çıkartınca daha da ürkütücü oldular. Çok spoiler vermek istemiyorum. Ama harbiden ürkütücü bir filmdi yani. Hani eğer seviyorsanız böyle korku filmini, gerilimi çok seviyorsanız o gerilim bitmiyor filmde kesinlikle. Onda da mesela onu gördüğüm zaman zaten direkt olarak palyaçolar benim için bitmişti açıkçası. Bir sürü film var. Yani mesela Stitches diye bir film var. Onda da bir partide, bir doğum günü partisinde ölen bir palyaço yıllar yani sonrasından gelip intikam almaya başlıyor falan. Şimdi filmlerle korkutuyorlardı, evet, işte belki de gösterilerle korkutuyorlardı, videolarla korkutuyorlardı ama gelelim bir de şehir efsanesi tarafına. Evet, palyaçolarla ilgili de bir sürü şehir efsanesi var. Mesela Phantom Clown, Hayalet Palyaçolar 1981 yılında Boston'da duyulmuş. Çocukların işte okul yollarında minibüs kullanan palyaçolar tarafından kaçılmaya çalışıldığı söylenmiş. Hiçbir zaman kanıt bulunamamış ama polis kayıtlarına yüzlerce ihbar geçilmiş. Daha sonra işte Chicago'da, Phoenix'te ve farklı şehirlerde bu söylentiler çıkmış. Zaten sonrasında yine 90'larda ABD ve Latin Amerika'da yine çocukların anlattığına göre okul çıkışında siyah minibüslerden inen palyaçolar onları kandırmaya çalışıyormuş. Çocuklar işte şeker, balon ya da oyuncakla çekmeye çalıştıklarını anlatmışlar. Tek bir somut delil olmamasına rağmen veliler arasında paniğe yol açmış. 2016 yılında Clown Panic, yani palyaço panikleri diye ABD'de başlayan ve kısa sürede Kanada, İngiltere ve hatta Avustralya'da yayılan bir dalga olmuş. Ormanlık alanlarda, sokak köşelerinde ve gece yarısı parkların ortasında ürkütücü palyaçoların görüldüğü söylenmiş. İşte bu viral olan videolar vardı ya, yani yine hani şaka yaptıkları, bazılarında sahte çıktığı, gerçek sanıldı ama videolar vardı. İşte burada da çocukları bu sefer kovalamışlar. Yani bu daha da psikopatça bence. Yine de bazı bölgelerde okulların kapanması da polis devriyelerinde artmasına yol açmış bu olay. Yani şimdi biz de korkuyoruz ama çocukların korkusu ayrı oluyordur, yani haklılarmış. Latin Amerika'daki palyaço efsaneleri mesela özellikle de Meksika ve Brezilya'da geceleri otobüs duraklarında görülen palyaçoların insanları işte hipnotize ettiği ya da soyduğu rivayet edilirmiş. Halk arasında başka rivayetler de başka versiyonları da var. Mesela El Payaso del Mal, yani kötü palyaço isminde bir şey var.
Görünmeyen palyaço hikayeleri de var tabii. Bazı söylentilere göre işte çocuklar sürekli evin bahçesinde ya da pencere önünde bir palyaço gördüğünü söylüyormuş ama yetişkinler bunu asla göremiyormuş. Bu yüzden palyaçoların sadece çocuklara görünen kötü ruhlar olduğuna dair efsaneler falan da dolaşıyormuş. Şimdi ya baktığımız zaman dediğim gibi kötülükle iyilik iç içeymiş gibi gözüküyor. Aslında biz dediğim gibi çocukken onu güzel ve komik bulduğumuz şey şu anda ürkütücü geliyor. Bu arada mesela ben çocukken şöyle bir şey yapmıştım. Hatırlarsınız palyaçolar eskiden bu böyle uzun ya da uzayan balonlar vardı. Ondan köpek falan yapardı, çiçek yapardı. İşte ben de onu <laughs> almıştım. Zamanında öyle bir hobim vardı. Ben de köpek yapıyordum ondan. Bir sürü şey denemiştim. O zamanlar yapıyordum. Şimdi muhtemelen elimde patlar o balon ama böyle bir şeye ilham vermişti yani palyaçolar. Sonradan korkmaya başladım ben mesela. Acaba o çocukken hani saf eğlence halinde o güldüğümüz palyaço daha sonra ilerleyen zamanlarda biz büyüdükçe sahte mi ve gerçek dışı mı geldi? O yüzden mi rahatsız etmeye başladı bizi? Yoksa aslında hiçbir zaman komik olmadı mı palyaçolar? Bunu tam olarak belki de bilemeyeceğiz. Yani bu tartışma konusu. Siz ne düşünüyorsunuz bunun hakkında? Siz de yazarsanız sevinirim. Coulrophobia diye dediğimiz palyaço korkusu olan bir sürü insan var. Psikolojik olarak da bu gerçekten insanlarda artık travma yaratmış da bir şey, bir konu. Bu haftalık da bu kadar. Eğer sizin aklınızda başka vakalar, başka olaylar, başka palyaçolar, filmler ve neyse işte varsa eğer lütfen benimle paylaşın. Sizin de böyle bir korkunuz var mı yoksa hala gülüyor musunuz? Bütün düşüncelerinizi bekliyorum. Dediğim gibi bu hafta bunu işlemek istedim. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Korku sizinle olsun ama sadece filmlerde, efsanelerde ve hikayelerde. Palyaçolara da dikkat edin. Görüşmek üzere.